Herkese merhabalar. iki bin yirmi üç Aralık ayına hoş geldiniz. Umarım yılın bu son ayı da hepimiz için güzellikler, bolluk, bereket, şans ve e, tüm dilediğimiz şeyleri gönlümüzce getirmesine temenni ediyorum. Zaten e, ayın sonunda da iki bin yirmi dört ve yılbaşını kutluyor olacağız. Hepinizin şimdiden yılbaşını kutlarım. Evet, şöyle ayın başına baktığımda aslında girişte birazcık daha Merkür'ün Oğlak'a geçmesiyle zorluklar, engeller, bütün çalışmalarımıza rağmen biraz duygusal durumlarımızı rafa kaldırıyor gibiyiz. Zihnimiz birazcık daha artık daha işin matematiksel kısmında, daha somut değerler elde etmek isteyen kısmında şimdiye kadar neler yaptık, elimize neler geçti, kendimizi daha güvende hissetmek isteyeceğiz, neler yapabiliriz, neler yaptık bunları görmek isteyeceğiz. Kar, zarar, kazanç, kayıplarımız, bunlara bakacağız. Nerelerde, nerede olduğumuzu görmek adına matematikler yapmaya başladığımız aya giriş yapıyoruz. Kimilerimiz için Merkür'ün bu transiti konular üzerinde belki biraz endişe, melankoli, biraz içine kapanma, hani istediğim gibi olmadığı çalışmalar verdim e, diyebilir. Kimilerimiz için gerçeğin peşinde olmak önem taşıyacak, yaptığı işlerle gerçekten e, iz üzerinde olmak önem taşıyacak. Genel anlamda baktığımızda ayın girişinde daha gerçekçi, kalıcı sonuçlar elde etmek için e, mücadele verdiğimiz, somut sonuçlarını görmek istediğimiz e, bir eylemler içerisinde ay başlangıcına yapıyor olacağız. İletişimimizde, kararlarımızda doğru, gerçekçi ve somut değerler artık bizim için çok önem taşıyor olacak. dört Aralık'a doğru ilerlediğimde e, Venüs artık Akrep Burcu'na doğru geçiyor olacak. Bu görünüm aslında Akrep'te çok da e, sevmediğimiz bir yer. Fakat burada tabii hepimizin haritası farklı farklı olduğu için dinamikleri de farklı işleyecektir. Kimilerimiz için ikili ilişkilerde hırslı, tutkulu görünümler, ay başında belki zorlu anlaşmalar verebilir. Belki destek göremediğimiz yakınlarımızla ilgili bir takım düşüncelere, bir takım e, durumlara, araştırmalara girebiliriz. Kimilerimiz için e, tutkulu aşklar başlayabilir. Kimilerimiz için e, yine İlişkilerle ilgili zeminler hazırlamaya başlayabilir. Bazılarımız için gerçekten iş konularında da, para kazanma konularında da ön plana çıkacağı ve burada emeklerini, gayelerini gerçekten tutkuyla, arzuyla devam ettirmek istediğimiz durumları görüyoruz. Tabii kimilerimiz için kıskançlık, sahiplenme, elindekinin fazlasıyla değerini arttırma gibi konuları da ön plana getirebilir. İlişkilerde artık Aralık ayından itibaren daha yoğun, derin, güçlü durumlara doğru geçiş yapıyoruz. Belki kimilerimizin hayatında işle ilgili durumlarla ilişkiler içerisinde gizemli bir takım olaylar ön plana çıkması gibi sonuçlarını da ön plana getirebilir. Yine Venüs'ün Akrep'teki görünümden dolayı para, finans, gelir ve giderlerimiz, aldığımız maaşlar burada E, gelirlerimizi arttırmak, belki bizi biraz daha tutkulu, hırslı, daha fazla çalışırsam daha iyi şeyler elde edeceğine olan inancını yükseltebilir. Burada enerjimiz bu konuda yüksek çalışıyor olacak. altı Aralık'a doğru ilerlediğimde Neptün zaten balıktaydı. Geri hareketine doğru başlıyor olacak. Bu daha sonrasında da e, ileri hareketine doğru geçiyor olacak. Bu ne demektir? E, zaten uzun zamandır e, geri hareketindeydi ve ileri hareketi için yine durağana geçmekte. beş Ocak'ta da zaten ileri hareketine geçecek. Yani balığın Neptün'deki şu zamana kadar yapacağımız her konuda ilişkilerimizde belirsiz, kararsız, ikili e, kararsızlıklar içinde ikili ilişkilerimizde de belirsiz noktalarda oluşumuzu artık yavaş yavaş e, etkisini iyileşmeye benzeyen bir hasta gibi e, düzelmeye başladığını görmeye başlayacağız. Fakat burada şunu görmeye başlayacağız. Hayal ettiğimiz konuların neresindeyiz? Ne kadar yakınız, neler düşündük, neler elde ettik gibi. Yine tabii ki o Neptün'ün balıktaki etkisi yine kararsızlıklar, belirsizlikler olacak. Fakat burada biraz daha artık yavaş yavaş evet bunları düşündüm, bunları yaptım ama daha gerçekçi boyuta doğru ilerliyor olacağız. Olayların gidişatındaki hani olayları kestirememek ve ideallerimiz arasında nerede durduğumuzdaki o belirsizlik çizgisi biraz daha yavaş yavaş oturmaya başladığını hissediyor olacağız bu altı Aralık'tan sonra. Zaten on üç Aralık'a doğru giderken, yeni aya doğru giderken burada yine Yay burcunda e, Türkiye saatiyle e, sıfır iki otuz birde yeni ay olacak. Yeni ay e, tabii ki duygularımız, isteklerimiz gitgide artıyor olacak. Belki üretken olmak isteyeceğiz. Projeler, yeni işlere atılımlar, ilişkilerle ilgili e, atılımlar yapmak istiyor olacağız. Belki de başlamak istediğimiz ilişkiler var ve bu konuda açılmak istiyor olacağız. Çünkü burada Yay burcunun sembolize ettiği hani ileriye doğru atılmak, ileriyle ilgili planlar yapmak. Burada zaten Güneş, Ay ve Mars e, üçlüsü bir arada yayda hareket ediyor, ediyor olacak. Bu yeni ay bizim için hani yakın akrabalarımızla ilişkilerimiz olsun, aile ilişkilerimiz olsun, iletişimimiz ve düşüncelerimizde, ideallerimizde yapmak istediğimiz konularla ilgili bize ivme katıyor olacak. Harekete geçme ihtiyacımızı gitgide arttırdığını gösterecek. Özellikle yazma, çizme, akademisi konu, konular, akademiyle ilgili konular, eğitimle ilgili konular, kişisel gelişimlerimiz, e, hayata bakış tarzımız, işte dini konular, belki uluslararası konuları da içine alacak şekilde geniş kapsamlı olarak burada e, yeni fikirlerimiz, projelerimizle, düşüncelerimizle ileriye doğru atılım yapmak isteyeceğiz ve şansımıza da güveniyor olacağız. Burada hani ne yaparsam, ne kadar çabuk eyleme geçersem adeta harekette bereket vardır enerjisiyle ilerliyor olacağız. Tabii ki kimilerimiz için bu iş ve kariyer uğrunda e, aşırı riskler alabilir. Burada Potansiyelinizi değerlendirirken lütfen gerçekçi olmayı unutmayın. Evet, atılım yapacağız ama Mars'ın yaydaki görünümünden dolayı aceleci, sabırsız, bir an önce değerlendirmek isteyen e, durumlardan dikkate almamız çok çok önem arz ediyor. Burada çok fanatik olma, belki objektifliğimizi yitirme, kişilerle ilişkilerimizde fikirlerimizi açıklarken birazcık hani dürüstlüğün dozajını kaçırma gibi e, uçlara doğru da çekilebilen potansiyeller var. Bunları da görmemiz çok önemli. Evet, istikrarlı olarak ilerlemeliyiz, geliştirmeliyiz kendimizi, cesurca davranmalıyız ama burada harekete geçme enerjisini iyi bir şekilde kullanmanın önemini vurguluyor. Zaten Güneş Ay olan ilişkisi, e, Neptün'le olan ilişkisi, Neptün de arka planda tabii ki geri hareketindeydi. Burada biraz yine kafamızı karıştırmaya devam edecek. Biraz duygusal yönden hassasiyetler, etkilenmeler de veriyor olacak. Kimilerimiz için yaşamdaki sorumluluklarından belki biraz kaçma, evet yeni atılım yapacaktım ama şimdi istediğim gibi gelişmediği için biraz daha geri planda durmayı tercih ediyorum şeklinde bu yeni ay çalışabilir. Sezgilerimiz ve duygularımız çok iyi şekilde çalışıyor olacak. Burada sonuçları somut olarak elde etmek isteyeceğiz. Birazcık da gelecekle ilgili aslında projelerimizi başlatmak istediğimiz bir yeni aydan da bahsediyoruz burada yaydan dolayı. Ve burada yine aslında o sorumluluklarımız, şu ana kadar almış olduğumuz dersler, evet çıkarımlar yapacağız, yeni projeler oluşturacağız ama işte şu işi burada böyle yapmıştım, bu kişiyle böyle ilişkim vardı ama bunların altındaki kurgu ve düzenlemeleri görüp iyi kararlar almak bu yeni ayın vurgusu olacak. İleri atılgan bir yeni ay, dikkatli olmakta fayda var. Evet, harekette bereket vardır ama tabii ki sabırsız davranmakta problemler çıkartabilir. Çok iyi bir şekilde detayları gördüğümüze emin olalım. Zaten yine yeni ayın oluştuğu zamanda Merkür'ün oradaki Oğlak'taki geri hareketi de bize zaten yaptığımız işlerde belki birazcık aksaklıklar verebilir. Her anlamda yeni projelere başlamak için aslında iki defa düşünülmesinin altını çizen, vurgulayan bir durum. İtilim, ivme hissedeceğiz. Çalıştığımız konular, ikili ilişkilerimiz burada gerçekten somut, görülür değerlerle karşılaşmak isteyeceğiz. Fakat burada Merkür Retrosu yine aksaklık, gecikme, yapacağımız projelerde istediğimiz gibi olmaması, yanlış anlaşılma veya yanlış anlatma kendini gibi durumlarda ortaya çıkabilir. Böyle bir müsaitliği var. Ee, bize gelecek olan spekülatif haberler, aslı astarı belli olmayan durumlar içinde adeta bir zemin hazırlıyor gibi yeni ayda. E, bu yüzden yeni ayda size gelecek olan e, kişiler, yeni ayda yapacağınız iş fırsatları, bunlar gelecektir. Burada e, yeni işe başlamak, yeni elektronik cihaz almak, evinizde olan şeyleri belki evinizi güzelleştirmek için yeni bir şeyler almak için lütfen iki defa düşünün, iyice tartın derim. E, çünkü burada e, Merkür Retrosu'nun hareketi ve Mars'ın yaydaki hareketi bizi birazcık hatalar yapmaya ve zararlara uğratmaya müsait duruyor. Onun haricinde gerçekten atılımlı, iyimser, güzel bir yeni ay.
yirmi iki Aralık'a doğru zaten ilerlediğimde Güneş de artık Oğlak'a geçiyor olacak. Sevgili Oğlaklar, iyi ki doğdunuz. yirmi iki yirmi üç Aralık zaten artık kışın da habercisi olacak. Ee, Oğlak'a geçmesiyle bizler biraz daha artık yılbaşına doğru giderken daha mantıkçı tarafta olmak isteyeceğiz. Daha kararlarımızı alırken istikrarlı gitmek isteyeceğiz. Kimilerimiz iyi işler çıkartmak isteyecek, çalışmak isteyecek ve sevgili oğlaklar için de tabii ki kimilerinin kapısına çok güzel fırsatlar getirecektir. E, fakat hani iki bin yirmi dört Ocak ayından itibaren tabii ki daha iyi olacaktır. Çünkü Merkür Retrosu da e, beş Ocak gibi artık bitiyor olacak. Merkür Retrosu'nda lütfen hareket etmeyelim sevgili oğlaklar. Evet, e, ilerlediğimizde de zaten yirmi üçüne doğru Merkür de Güneş de tabii ki e, Oğlağa doğru ilerliyor olacak. Kışa doğru geçiş yapıyor olacağız. Burada yine fikirlerimiz var e, ama daha gelenekselci tarafta olacağız. Burada sistematik sorunları çözmek isteyeceğiz. Bir şeyleri üretirken zihnimizde daha tutarlı yapılarda olmak isteyeceğiz. İlişkiler konusunda evet biraz daha geri planda e, olabilir. Fakat burada artık yirmi ikisinden sonra da Venüs Uranüs'le ilgili bir karşıtlık geliyor maalesef. Ayın sonuna doğru e, çok çok dikkatli olmalıyız. Burada gerek ikili ilişkilerimiz olsun, gerek parayı harcadığımız noktalar, yaptığımız işler ani, şok edici, beklenmedik durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz diyor Venüs Uranüs karşıtlığı. Burada özellikle parasal konular, yatırımlarımız, edinimlerimiz, bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada hali hazırda devam eden projelerimiz varsa yine Merkür Retrosu'nda yenilikler için uygun olmayabilir. Çünkü hali hazırda zaten retromuza devam ediyor. Burada çok dikkatli olmalıyız. E, ayın sonlarına doğru işte kişisel yönden gelişimlerimiz, eğitimlerimiz, e, işle ilgili yapacağımız işimize nasıl katkı oluruzla ilgili çalışmaların hepsine gerçekten çok destekleyen bir ay. Özellikle e, iletişimlerimiz, sosyal medyada yaptığımız işler, e, medyacılık, yazma, çizme işlerinde e, tabii ki Merkür Retrosu var ama burada kendimizi eğitmek, eksiklerimizi tespit etmek. Çünkü Merkür Retrosu'nun etkisi e, eksik tespit etmek, geriye dönüp nerede e, yanlışlar yaptım, hata tespiti yapmak için çok çok uygun zamanlardır. Aslında Merkür Retrosu'nu bu anlamda çok sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz. yirmi dördüne doğru da Merkür artık yayda geri hareketine devam edecek. Burada e, tabii ki zihin dağınıklığı verecektir. Ay sonuna doğru biraz odaklanmamız zorlaşacak. E, bilimsel konular, işte eğitimler, e, zihnin işleyişi oldukça hızlı. Farklı konulara dağılabiliriz. E, burada yapmak istediğimiz konularla ilgili hızlı hareket edeceğiz. Odaklanma sorunu olacak. Konuşmalarımızda, ikili ilişkilerimizde çok dikkatli olmalıyız. Açık sözlü davranacağım diye e, bazı kırıcı durumlar oluşabilir. Hayatla ilgili deneyimlerimiz, başka e, kişiler, yüksek deneyimi olan kişileri hayatımıza e, dahil etmekle ilgili burada bir takım güvenle ilgili durumları da zihnimizde çalıştırabilir. Burada hayat deneyimlerimizi arttırmak için hızlı hareket ediyor olacağız. Yolculukları arttırabilir Merkür'ün yayda e, ayın sonuna doğru yolculuklarımız artabilir. Fakat burada lütfen yolculuk yapıyorsanız dikkatli olun. Uçak biletleriniz olsun, aynı şekilde arabayla ilgili bakımlar olsun. Burada tabii ki Mars da yayda olacağı için tehlike arz edebilir. Bunlarda dikkatli olmak önemli. Evet, zaten yirmi yedi Aralık'a doğru da ilerlediğimde burada Yengeç Burcu'nda dört derece dolunay gerçekleşiyor. Evet, dolunay Yengecin e, zaten Ay Yengecin yöneticisi olduğu için güçlü bir dolunay, kendi yönettiğimiz pozisyonunda olduğu için de Yengecin değerlerimiz, yani kendimizle ilgili içsel olarak dahil olduğumuz hani vatanımız, toprağımız, evimiz ne varsa bu konular üzerinden dolunayın ışığı yansıyor olacak. Buradaki güvende olma ihtiyacımız, hani paramız, evimiz, yuvamız, buradaki durumlar ön plana çıkacaktır. Kimilerimiz için aile içinde taşınma olabilir, gayrimenkullerini değerlendirme olabilir, belki yurt dışına göç etme gibi buradaki işlerimizi de e, hızlandırabilir. Para, dönüşüm, değişim, aile içindeki kişilerle ilgili gündemler ön plana gelecektir bu dolunayda. Yani ayın sonuna doğru artık bir takım şeyler netleşiyor. Ayın başında almış olduğumuz hani o yeni ayın enerjisiyle hareket ettiğimiz eylemlerimizin sonuçlarını da yirmi yedi Aralık'ta artık daha netleştiğini göreceğiz. Tabii ki bu konular işte, parayla, evimizle, özellikle en çok da evimizin içindeki bireylerle alakalı olacaktır. Ee, yine taşıma, yurt dışı, burada kritik değerlendirmeler yapıyor olacağız. Kimilerimiz için ilişki, evlilik, belki evlenerek taşınma, aile yuvasına belki bireylerin katılması, buradaki durumlara yaklaşımlarımızda daha güvenli olmak isteyeceğiz. Ve yine e, burada barınma ihtiyacımız, yani beslenme, ailemizi geçindirme ihtiyacı çok çok önem taşıyor olacak bu dolunayda. Beklemediğimiz yerden kimileri için gerçekten güzel fırsatlar da getireceğine inanıyorum bu yengeç dolunayının. E, çünkü burada yine Venüs etkilerini de alıyoruz. E, fakat burada bazılarımız için tabii ki e, Venüs'ün durumlarından dolayı da ani, beklenmedik, ailede belki birden gelişen haberler de oluşabilir ve bu haberler doğrultusunda hareket etme e, ve kendini güvende hissedecek durumlarla ilgili de çalışabilir bu dolunay. Yine keza aynı şekilde işle ilgili durumlarda e, yine evde ilgili yapacağınız kararları etki edecek olan e, ve bu etkileri göreceğimiz bir dolunay olacaktır. Herkes için lütfen, umarım en iyisi olur. Lütfen burada hani herhangi bir durumda yine sabırsızlıkla hareket etmeden kendi alanlarımızı koruyarak ilerlemek çok çok önemli. yirmi dokuz Aralık'a doğru Cuma gününe gittiğimde zaten yılbaşına doğru gidiyor olacağız. Artık Venüs de yaya geçiyor olacak. Sanki yılbaşına doğru giderken enerjiler bizi rahatlatıyor. Adeta rahat ve ferah bir görünüme geçiyor oluyor gibi olacak. Çünkü Venüs de yaya doğru hareket ediyor. Hani Akrep burcundan çıkmasıyla biraz daha ilişkilerimize rahat nefes alacağız. Biraz daha dışa dönük, biraz daha rahat hareketler yapıyor olacağız. Burada e, ayın sonunda yılbaşına doğru özgürlük alanlarımız, hak, hukuk, e, kadın, çocuklar, e, buradaki konular, buradaki eşitliği, haklar e, önemli olacak. Özgürlük alanlarımız, hayatımızı idame ettirmemiz, yapacağımız planlar, projeler ön plana geliyor. İkili ilişkilerle ilgili de ay sonuna doğru hani ilk görüşte aşk gibi e, Venüs'ün oradaki yaydaki oku fırlatırcasına e, güzel ilişkilere de e, oluşturmasına zemin sağlayabilir. E, güzel dinamik görünümlere geçiyor olacağız. Burada fazla hareketlilik oluşmaya başlayacak. Zaten ilerleyen zamanlarda da e, Merkür de yaya geçiyor olacak. E, ayın sonunda da Merkür'ün yaya geçmesiyle de yine e, ilişkilerimiz hızlanacak. Burada parayı korumak tabii ki, güvence altına almak, e, eylemlerimiz tabii ki hızlanacak, hareket edeceğiz ama burada tabii ki farklı açılardan da değerlendirebilmek, yayın o değişik farklı kültürlerdeki bakış açılarımızı da plana dahil ederek e, hareket etmek bize kazanç sağlayacaktır. Umarım çok çok güzel bir ay geçirirsiniz. Şimdiden hepinizin yılbaşı kutlu olsun. iki bin yirmi dört uğurlarla gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.